Bu ağacın arkasında kim var? Tabii ki de ben. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hayat. Bugün sizlerle birlikte gemi yapma simülatörü oynayacağız. Burada tahtalarla gemi yapacağız. Yapıyoruz. Böyle. Benim en sevdiğim tarz gemiyi yapacağım. Şimdi böyle böyle gemimizi yapıyoruz. Son üç tane kat. Şimdi şunu da koyayım. Şunu da. Şunu da. Şunu da şöyle koyayım. Şunu da şöyle. Yok, şunu şöyle. Ben içine giyeyim. Götürme sandalyesini koyayım. Bu çok işte olmuş. Hadi şöyle oraya gidiyorum. Heh. Böyle. Tamamdır. Ben onları bilmeyeceğim tabii ki. Ben oynamıştım bu oyunu. Tamamdır. Koltuğu da koyalım arkadaşlar. He. Koyduk ve sağlam gemimiz hazır. Tamamdır. Ana çok ağırlık basıncı olmuş. Ama gideriz biz sona kadar diye. <coughs> Arkadaşlar biraz hapşurdum da <laughs> o ses ne diye bilirsiniz. Hapşurdum. <laughs> O ses ne? Hapşurdum yani. <laughs> Şu an çarpmadık hiç. İkinciye de çarpacağım gibi geliyor. Anam. Hasar geldi. İlk baştan önden gitti lan. Gideriz ama ya. Gideriz gideriz. Bir yere kadar gideceğiz nasıl olsa. Hı hı. Tamam. Şöyle. Hop, şunun arkasına geçeyim. Allah. Hadi hadi yaparız. Hadi hadi. Oyun dondu. Hadi hadi. Oyun donuyor. Oyun donuyor.
Arkadaşlar. Heh, başladı. İnternetim gitti sandım ya. Heh, hay. Kaybetmek istemiyor bu Ayaz'ım. Ah! Arkadaşlar burada kaybedeceğim gibi. Evet. Korktuğum başıma geldi. Evet. Burada öldüm. Benden bunu düşünün. sekiz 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 sekiz. Puan otuz iki. Kutu açayım. Kutu dur. Kutu açacağım. O kutular değil. Heh. Hmm, on beş liraya açayım. Güzel şeyler çıkıyor. Hmm. Bunlar acaba. Korktum basmadı. Hı. Hmm, güzel şeyler çıktı bu sefer. Beşlik. Bunu da açalım. Paramı bitireceğim çünkü. İki kalacak param. Büyük ihtimalle. Evet. <laughs> Arkadaşlar gemimiz çok güzel olacak bu sefer. Şöyle ayazımıza geçelim. Bu sefer üstünü kapatabileceğiz. Yine aynı gemiyi yapacağım. Şaka şaka. Çünkü şöyle yapalım.
Şimdi arkadaşlar bunu koyduk. Bunu da koy. Evet. Bütün malzemelerimi bitirmek istiyorum. Bir ya da önüne koyma yapayım, bana bir şey olmasın. Çok güzel bir şey. Hiç kırılmıyor. Böyle koydum önüme. Tamam. Şöyle bineyim. Daha bitmedi malzemelerim. Tamam arkadaşlar, şu an bir tane şey daha koyuyorum. Tamam. Başlattık. Arkadaşlar ne oldu ya gemiye? Gemiye bir şey oldu. Ne oluyor ya? Zor zor görüyorum. Hı.
Göbekli olan şey yaptı. Bir gün ev topladım hani gittim dedi. Ee, Perşembeydi herhalde. Sonra şey yaptı. Pazartesi günü de o geldi. Aradı. Benim çaydanlığım vardı hani. Abla dedi, evde misin dedi. Ben de evdeyim dedim. Çaydanlığımı getireceğim dedi. Pazartesi günü de aslında misafir ağırlamak istemiyorum. Pazar günü çünkü ev şey oluyor. Hallaç pamuğuna dönüyor mübarek. Ondan sonra tamam gel sen dedi. Bir şey götüreceğim dedi. Dönüşte geleceğim abla dedi. Artık yalan yanlış toparladım evi. Çamaşır vardı. Her yerde çamaşır vardı. Topladım ettim. Evde Ondan sonra şey,
Arkadaşlar bu sefer çok kötüydük. Değil mi? Çok güzel ama gemimiz. <laughs> Bu ne lan? Heh, tamam güzel. Güzel gidiyoruz. Şunu açmak istiyorum.
Yani bir, bir saat Hani bir de bilmiyorsun, etmiyorsun.
Hmm. Hmm. Page my hair. I got gonji my hair me one kang. Page my hair me one kang. I got gonji my hair me one kang. Page my wong. I got gonji hair wong. Page my hair one kang. Arkadaşlar yapıyoruz biz bu işi ya.
Danıştay'da çalışıyor ama şey, e, işten
Bizim orada var bizim.
geliyor, gidiyor, herkesle sohbet ediyor.
Ben burada ölmüştüm.
Nerede oturuyormuşsunuz?
Arkadaşlar yine mi burada öldük ya? Of. Bu ne ya? Yine otuz dört puanım. Ben biraz yükselteceğim ya. Mesela ben şunu açmaya çalışıyorum. Onu açacağım. Şimdi farklı bir gemi yapıyorum. Ama bu sefer vallahi farklı. Ya. Lan. Arkadaşlar ya. Bir oyun. Arkadaşlar o yüzden bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoya kadar görüşürüz.